Ailenden akan kanın hesabını sor. Biz seni hasım kabul etmiyoruz. Kurtlar Vadisi dizisini yapımcılarına söyleyin. En kısa zamanda iki abi kardeşlerin kellesini alacağım. Beni küçük, akıllı ol. Ben kaybedecek maçı oynamam.
Bir Dede Korkut salmışlar başımıza. Öyle mi? Ulan ben hepsini kolonoskopi yaptım onların. Hem endoskopi hem kolonoskopi. Keleş namlusu.
Aynen öyle.
Kale alınacak adamlar değil ki ya.
Nurettin Ergin, bin dokuz yüz ellilerde Erzurum'un karlı dağlarından İstanbul'un karanlık sokaklarına göç ettiğinde yanında sadece bir bıçak ve namus anlayışı vardı. Karagümrük'teki ilk işi kaçak kesimhanelerde hayvan kasapçılık oldu. Ancak gerçek gücü kumarhanelerde kazandı. Rakip grupları eti senin, kemiği benim diyerek parçalattı. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş altıda kayınbiraderi Orhan Üşenmez tarafından sırtından vurulana kadar. O gece on iki yaşındaki Nuri babasının kanlı gömleğini sakladı ve bu kan yerde kalmayacak diye yemin etti. Annesi Sevil Hanım, Nuri'nin gözlerindeki öfkeyi görünce bu çocuk ya hapiste çürüyecek ya da mezar taşına ismini yazdıracak dedi. Nuri sadece kavgacı bir çocuk değildi. Zekiydi, kurnazdı, insanları nasıl kullanacağını bilirdi. Karizması ve acımasızlığıyla çevresindekileri kendine hayran bırakır, istediğini yaptırırdı. Bu özellikleri Karagümrük çetesinin yükselişinde büyük rol oynayacaktı. Nuriş ilk iş olarak birahanelerden başladı. Kardeşleri Nejat ve Vedat'la birlikte Karagümrük'te mekanlar açtılar. Amaçları sadece para kazanmak değildi. Güçlerini göstermek, rakiplerini sindirmek, Karagümrük'te söz sahibi olmak istiyorlardı. Birahaneler çetenin ilk savaş alanı oldu. Rakipler birbirine girdi, bombalar patladı, silahlar konuştu. Nuriş bu kanlı mücadeleden galip çıktı, gücünü ve acımasızlığını herkese gösterdi. Karagümrük çetesi İstanbul'un yeraltı dünyasına kanlı bir giriş yapmıştı. Karagümrük çetesi kısa sürede adını duyurdu. Gasp, haraç, silah ticareti, her türlü karanlık işte elleri vardı. Karagümrük ve çevresindeki semtlerde raconu onlar kesiyordu. Herkes Nuriş'in adamlarına haraç ödemek zorundaydı. Aksi halde canından olurdu. Nuriş ve adamları hedeflerine ulaşmak için her yolu deniyorlardı. Tehdit, şantaj, dayak, işkence. Korku onların en büyük silahıydı. Fakiri kollar mazlumun yanında olurlardı.
Karagümrük sokakları Nuriş'in korku imparatorluğunun gölgesinde kalmıştı. Karagümrük çetesi silah ticaretinde de söz sahibi olmak istiyordu. Devasa paralar kazanıyorlardı. Ama bu iş kolay değildi. Rakip çeteler pastadan pay kapmak için birbirleriyle kıyasıya mücadele ediyordu. Karagümrük çetesi adamları sokaklarda çatışmalara girdi, infazlar düzenledi. İstanbul kan gölüne dönmüştü. Nuriş rakiplerini teker teker ortadan kaldırıyor, imparatorluğunun temellerini sağlamlaştırıyordu. Alaattin Çakıcı ve Nuriş kardeşler savaşı nasıl başladı? Alaattin Çakıcı bin dokuz yüz doksan sekizde Fransa'dan Türkiye'ye getirilip Kartal cezaevine konulduğunda, aynı cezaevinde bulunan Nuriş ve kardeşi Vedat Ergin ile başlangıçta dostane ilişkiler kurdu. Hatta Nuriş, Çakıcı'ya cep telefonu bile gönderdi. Ancak Erol Evcil adlı bir mahkumdan beş yüz bin dolar haraç istenmesi ve Ergin kardeşlerin basına Çakıcı aleyhine demeç vermesiyle gerilim tırmandı. Karagümrük spor taraftarlarının bir maç sonrası Çakıcı aleyhine pankart açması bardağı taşıran son damla oldu. Çakıcı bu olayı televizyondan izledikten sonra yeğeni Barış Çakıcı'yı arayarak talimat verdi. Bunların aklını başından alın, kulübe gidin, kimlik kontrolü yapın. Ergin soyadlı kim varsa öldürün, diğerlerini belden aşağı vurun. Çakıcı'nın yeğeni Cihan Çakıcı liderliğindeki beş kişilik silahlı grup Karagümrük spor lokalini bastı. İçeridekileri yere yatıran grup rastgele ateş açtı. on beş kişi ayaklarından ve çeşitli yerlerinden yaralandı. Saldırı sonrası Çakıcı yeğenini arayarak "Rahatladım, hepinizin gözlerinden öperim" dedi. Çakıcı bu olay nedeniyle on dört yıl dokuz ay yirmi gün hapis cezası aldı. Cihan Çakıcı ise sekiz yıl hapis yattıktan sonra iki bin sekizde tahliye edildi. Lokal baskınından sadece yirmi dört gün sonra on dokuz Nisan iki bin, Nuriş'in adamları Çakıcı'nın kontrolündeki Gültepe ve Zeytinburnu'ndaki iki kahvehaneyi taradı. Saldırıda bir kişi öldü, on kişi yaralandı. Bu hamle çatışmayı tam anlamıyla bir ölüm kalım savaşına dönüştürdü. Polis, saldırganlardan Yavuz Erdoğan dahil dört kişiyi silahlarıyla birlikte yakaladı. Ancak Nuriş ve Çakıcı cezaevindeyken bile adamları dışarıda çatışmayı sürdürdü. Nuriş, basına gönderdiği mektuplarda Çakıcı'yı Putin Rus dölü, kolpacı, yapamayacağını yapacakmış gibi gösteren gibi ağır hakaretlerle suçladı. Çakıcı ise avukatı aracılığıyla Ergin kardeşlere şerefsiz diyerek cevap verdi.
Çakıcı, cezaevinde Nuriş için bu cezaevi ya ona ya bana dar gelecek derken, Nuriş ise dost mektupları yazan biri düşman ise başımız üstünde yeri var diyerek gerilimi tırmandırdı. Polis baskınlarından bıkan iki grupta sessizliğe büründü. Demir parmaklıklar ardında bile Nuriş racon kesmeye devam etti. Hapishane onun için bir engel değildi. Düşmanları cezaevinde bile rahat uyuyamıyordu. Sabancı suikastının tetikçisi Mustafa Duyar, Afyonkarahisar cezaevinde Nuriş'in adamları tarafından infaz edildi. Nuriş, cezaevi isyanı sırasında bu cinayeti itiraf etti. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü dedi. Nuriş, demir parmaklıklar ardında durmayı kabul etmedi. Fırsatını bulduğunda cezaevinden kaçtı. Hem de bir değil, birkaç kez. Fatih Adliyesi'ndeki duruşması sırasında tuvalet penceresinden kaçtı. Aynı gün Kadıköy'de yakalandı. Çanakkale'den İstanbul'a getirilirken cezaevi aracından firar etti. Bu firar, Nuriş'in ne kadar gözü kara ve kurnaz olduğunu bir kez daha gösteriyordu. Nuriş'in adı ünlü şarkıcı Sibel Can ile de anıldı. İddialara göre Nuriş, Sibel Can'ı tehdit ederek haraç istedi. Bu olay magazin dünyasında bomba etkisi yarattı. Sibel Can uzun süre bu iddiaları yalanladı ancak sonunda Nuriş ile olan ilişkisini kabul etmek zorunda kaldı. Karagümrük çetesi sadece Nuriş'ten ibaret değildi. Kardeşleri Nejat ve Vedat Ergin de çetenin önemli isimleriydi. Nejat, birahaneleri yönetiyor, Vedat ise Nuriş'in sağ kolu gibiydi. Anneleri Sevil Ergin, çocuklarını suçtan uzak tutmaya çalışsa da başarılı olamadı. Nuriş'in yeğeni Nejat Ergin bile dayısının izinden gitti, silahlı saldırıya uğradı. Karagümrük çetesi için aile hem kan bağı hem de suç ortaklığıydı. Nuriş intikam almaktan asla vazgeçmedi. Babasının katili olan dayısı Orhan Üşenmez'i yıllar sonra infaz etti. Nuriş bugün hala cezaevinde. Liderliğini sürdürüyor, cezaevlerindeki olayları nedeniyle sık sık yer değiştiriliyor. Geleceği belirsiz ancak Karagümrük çetesinin kanlı tarihi hafızalardan silinmeyecek.